Koridoru bir açalım.
Yardımcı olalım.
Şurayı bir açabilir miyiz? Şurayı, şurayı bir açalım. Koridoru bir açalım.
Açalım.
Araç aşağı, aşağıda.
Şöyle bir açalım.
Evet, şurayı bir açalım. Koridoru açalım.
Koridoru açalım.
Yolu açın arkadaşlar, yolu açın. Arkadaşlar biraz daha geniş. Sığmaz cenaze.
Bir kenara çekilebilir.
Cenaze sığmaz, biraz daha geniş.
Pardon, pardon. Basın biraz arkaya. Arkadaşlar şu koridoru açalım.
Merdiveni aç, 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 aç.
Aç. Yardımcı olalım. Açalım koridoru. Açalım arkadaşlar koridoru.
Koridoru aç.
Koridoru açalım, tamam açık gel. Gel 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 gel.
Biraz daha koridoru açalım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar biraz geri ablalarım biraz geri.
Girmeyin araya.
Abi açalım burayı be. Bu tarafı açalım.
Kenara çekilelim abi.
Abi abi birazcık çekim, çekim yapmayalım telefonla. Aşağı inelim.
Açın orayı.
Açalım abi.
Biraz aşağı. Merdiven var, dikkat edin.
Merdiveni boşaltalım.
Koridoru aç.
Bedir abi. Bedir abi.
Böyle kal, böyle kal.
Arkadaşlar bir müsaade edelim.
Merdivene dikkat edin.
Merdivene dikkat edin.
Arkayı biraz, arkayı. Merdivendeyiz.
Merdivenler başladı.
Yavaş. Arkayı biraz aşağı indirin. Bir dakika yavaş, bir dakika. Yavaş. Arkayı aşağı indirin.
Arkayı
Arka biraz aşağı
indirin.
Yavaş.
Yavaş.
Sağına doğru geç. Merdivenlerden dikkat, basamak var. Tamam. Bırakın abi, bırakın. Fazla kalabalık olmasın.
Beyaz saçlı adamın solundaki. Olsun canım ama. Gel kadar olsun gelsin. Taşımaz mıysa? Ne
Orada Tarkan yok.
Yok bak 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 kafası gözüküyor, bak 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 gözüküyor.
Hangisi?
Ah be.
Tarkan nerede?
Şişko gözlü çocuğun önünde.
Onun arkasında.
Hangi taraf?
Şu bak bak gözlükle öne bakan. Onun önünde bak. Beyaz saçlı
Ha. Ha, gördüm onu önünde mi o?
Ha tamam. Tamam. Şu beyaz saçlının yanında.
Ya video çekeceğinize yürüyün arkadaşlar lütfen ya. Lütfen yürüyün ya.
Arkadaşlar yürüseniz orada ne dikiliyorsunuz siz ya?
Gördüm gördüm.